Üzerinden değil 64 sene, asırlar bile geçse darbecileri unutmayacağız ve affetmeyeceğiz.
Hem darbecilere hem darbe için fırsat kollayanlara seslendi. Türkiye'nin yeni anayasaya olan ihtiyacının önemini vurguladı.
Çerçevesini darbecilerin çizdiği, dili sorunlu, dili mutabakattan ziyade elitlerin uzlaşısını yansıtan mevcut anayasamızla yola devam edemeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Adnan Menderes Kongre Merkezi Özgürlük ve Demokrasi Adası'nda düzenlenen Türkiye Yüzyılı Anayasası Sivil Anayasa Güçlü Türkiye Sempozyumunda önemli açıklamalarda bulundu.
Sokakları karıştırarak darbeye zemin hazırlayanları kıyma yaptılar diyerek
27 Mayıs 1960 darbesinin yıl dönümünde merhum Başbakan Adnan Menderes ve arkadaşlarını rahmetle anan Erdoğan, darbeci zihniyete tepki gösterdi.
gözlerini kararttı. Bunların hepsi yaşandı. Türk siyasi tarihinin en fazla darbe girişimine maruz kalan hükümetiyiz. Önce 7 Şubat MİT krizi, ardından 17-25 Aralık girişimiyle seçilmiş iktidarı alaşağı etmeye yeltendiler. Gezi olaylarıyla sokaklarımızı terörize etmek istediler. En son 15 Temmuz darbe teşebbüsüyle doğrudan şahsımızı, ailemizi, milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve aziz milletimizin bizatihi kendisini hedef alacak kadar gözlerini kararttılar.
Türkiye'de artık darbeler döneminin kapandığını söyledi.
Sokak olaylarıyla ülkemizin karıştırılamayacağını, terör örgütleriyle siyasetin dizayn edilemeyeceğini, fezlekeler ve iddianamelerle siyasete operasyon çekilemeyeceğini, tankla, tüfekle, uçakla milli iradenin teslim alınamayacağını içerideki ve dışarıdaki tüm vesayet heveslerine çok net biçimde gösterdik. Sandık dışında farklı odaklardan medet umanlar bu ülkede artık başarılı olamazlar, hedeflerine ulaşamazlar. Demokrasimize ve milli iradeye kimsenin pusu kurmasına izin vermeyiz.
Erdoğan yeni anayasaya olan ihtiyacın da altını çizdi.
Bu mücadelenin içinde bulunduğumuz 28. yasama döneminde siyaset müessesesinin yeni anayasa yapmasının milli bir ödev olduğuna inanıyorum. İktidar olarak biz yapıcı ve uzlaşmacı tavrımızı sonuna kadar koruyacağız. Muhalefetteki muhataplarımızın da ülkemizi darbe anayasasına mahkum ve mecbur etmekte ısrarcı olmayacaklarını düşünüyorum.